Hiçbir işe yaramayan bir metal düşünün. Ne açlığınızı giderir, ne sizi ısıtır, ne de hayatta kalmanızı sağlar. Ama bu metal için savaşlar çıktı. İmparatorluklar kuruldu. Devletler çöktü. Peki neden? Hiçbir işe yaramayan bir metal neden bu kadar değerli? Bu videonun sonunda bu sorunun cevabını tek cümleyle vereceğim. Ama o cümleye gelmeden önce bildiğinizi sandığınız her şeyi biraz sorgulamanız gerekecek. Bir şey ne zaman değerlidir? İşe yarıyorsa mı, nadir ise mi, yoksa herkes onun değerli olduğuna inanıyorsa mı? Su hayattır ama bedavadır. Elmas süstür ama pahalıdır. Demek ki değer her zaman ihtiyaçtan gelmez. Burada küçük ama kritik bir nokta var. Değer çoğu zaman fiziksel değil, zihinseldir. Bunu aklımızda tutalım. Altın gerçekten özel mi? Altın paslanmaz, bozulmaz, zamanla yok olmaz. Toprağın altında 1000 yıl kalsa bile çıkarıldığında hala parlar. Ama şunu fark edelim. Bu özellikler tek başına yeterli olsaydı başka metaller de altın kadar değerli olurdu. Ama olmuyor. Demek ki altını farklı yapan şey sadece metal olması değil. Neden altın? Neden başkası değil? Altın nadirdir ama aşırı nadir değildir. Bu çok önemli. Çok bol olsaydı değersiz olurdu. Çok nadir olsaydı günlük hayatta kullanılmazdı. Altın tam bu denge noktasındadır. Kolay bölünür, kolay taşınır, kolay saklanır. Yani altın insanlık tarihindeki en ideal değer saklama aracıdır. Ama hala cevap eksik. Evrensel kabul. Bir ülkeye gittiğinizde paranız geçmeyebilir. Ama altın her yerde geçerlidir. Çünkü altın bir devlete, bir bankaya, bir imzaya bağlı değildir. Bu evrensel kabul yüzyıllar boyunca tekrarlandı. Ve tekrar edilen her şey insan zihninde doğru kabul edilir. Psikolojik gerçek. İnsan belirsizlikten korkar. Krizde, savaşta, kaosta. Tutunacak bir şeye ihtiyaç duyar. Altın burada devreye girer. Çünkü altın paranın bittiği yerde bile kalır. Bu yüzden insanlar kriz anında şunu yapar. Parayı satar, altın alır. Bu refleks mantıktan çok hafızayla ilgilidir.
Asıl cevap için şimdi başa dönelim. Hiçbir işe yaramayan bir metal neden bu kadar değerli? Altın işe yaradığı için değil, yenildiği için değil, enerji verdiği için değil. İnsanlık altının değerli olduğuna binlerce yıldır birlikte inandığı için değerlidir. Bu ortak inanç savaşlara, krizlere, sistem değişikliklerine rağmen hiç kırılmadı. Altının gerçek gücü metal olmasında değil, güven sembolü olmasındadır. Bu videoyu beğenmeyi, kanala göz atmayı, bu bilgiyi sevdiklerinle paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.